Herkese merhaba sevgili dostlar. New Optimum İnşaat kanalımıza hoş geldiniz. Ben gayrimenkul danışmanı Erkan Yardımcı. Bugün sizlere Aydın Didim Sağtur'da denize sadece ve sadece 1 kilometre uzaklıkta muhteşem bir site tanıtacağız sevgili dostlar. Sitemiz etap etap bir inşaat süreci oldu. İlk etapımız bitti. İkinci etapımız şu an bitme aşamasında. Son etapımızda da aynı şekilde yine ufak tefek bahçe peyzajları dışında pek bir eksikleri kalmadı. Sevgili dostlar, sizlere birinci etaptaki güzel bir villa tanıtacağız. Plan tanıtımına geçmeden önce sizlere bahçeyi, etrafı, havuzu, bahçe peyzajını vesaire tanıtıp ondan sonra içeri geçeceğiz. Sevgili dostlar, öncelikle şuna değinmek istiyorum. Bu tanıtım üzerinden bizimle irtibata geçen müşterimize duyurumuz olsun. Biz New Optimum İnşaat olarak 5 ayrı şirketle birleştik sevgili dostlar. Aile şirketi kurduk diyebilirim sizlere. Bu aile şirketinin içerisinde bu şu an tanıtacağımız sitede var. Didim Konutları adı altında güzel bir çalışmaya imza attık. Yani bu Didim Konutları içerisindeki bütün yerlerin tanıtımımız sonucunda satışı olduğu zaman biz gelen müşteriden herhangi bir komisyon talep etmiyoruz. Aynı şekilde bunun dışında yine Didim Konutları olarak başka yerler tanıttığımızda yine dediğim gibi herhangi bir komisyon talep etmiyoruz. Bir nevi siz gelip kendi mal sahibiyle görüşüp ev almış gibi olacaksınız. Yani evinizi aldınız 2-3 milyona, ekstra %2 bir komisyon vermenize hiç gerek kalmayacak. Çünkü biz böyle bir şey talep etmiyoruz. Bu da bizim kendi aramızda anlaştığımız bir sözleşme. Bu sitede sevgili dostlar dediğim gibi yine aynı şekilde Didim Konutlarına imza atan Hasan abimize ait. Hasan abimize buradan selam olsun. Bugün dediğim gibi sizlere Hasan abimizin yaptığı siteyi tanıtacağız. 16 bloktan oluşuyor sevgili dostlar. Başlı başına her bölmede 8 tane bir bloğumuz var sevgili dostlar. Bu 8 bloğun içerisinde 64 tane villamız var. 64'ün sadece 5 tanesi kaldı. Bunu da belirtelim. Yetişen alır sevgili dostlar. 5 villaya yetişen alır. Sevgili dostlar, sitemizin tamamında altyapı düzenlenmiş şu an. Altyapı şöyle internet altyapısı, ondan sonra elektrik, su altyapısı, bunlar düzenlenmiş. Şu an için bütün villalarımızda akıllı sistem aktif sevgili dostlar. Bütün villalarımızın tamamında akıllı sistemimiz aktif. Dediğim gibi 16 tane bloktan oluşuyor. 3 tane ayrı ayrı olimpik havuzdan oluşuyor sevgili dostlar. Havuzumuzun bir tanesi bitti. İkincisinde de seramik çalışması var. Diğerinde de aynı şekilde sıva çalışması var. Onu da belirteyim. Yaklaşık 80 metrekare genişliğinde büyük bir havuzumuz var. Birinci etaptaki havuzumuz burası sevgili dostlar. Etapı da şöyle baştan sona anlatacağız sizlere. Şu köşede görmüş olduğunuz binamızda 4 tane bloğumuz var. Dış cephelerini göreceksiniz zaten. Kesinlikle çok güzel görünüyor gerçekten. Muhteşem bir çalışma. Renk seçimi muhteşem. Kahverengi, antresit beyaz tonlarında bir renk seçimi yapılmış sevgili dostlar. Pencerelerimizin tamamında antresit renk seçilmiş. Zeminimizde de 60'a 60 güzel bir seramik çalışması yapılmış. Havuzumuzun rengi de mavi tonlarında güzel bir seramik seçilmiş yine. Sevgili dostlar, dediğim gibi birinci etaptaki havuzumuz burada.
Bahçe alanımız çok geniş. Ortak alanın tamamı şöyle bahçe. Aynı şekilde ikinci havuzumuz orada. Üçüncü havuzumuz da bir sonraki etapta. Şöyle her bir etaba ufak bir demir basamakla geçiyorsunuz. Onu da belirtelim. Dediğim gibi sevgili dostlar, 64 ayrı villa. 64 ayrı villa, şu an kalan sadece 5 tane. Her bloğun kendine ait bahçe girişi var. Her villanın kendine ait bir müstakil girişi var sevgili dostlar. Yani herkes birbirinden bağımsız ama bir site ortamı içerisinde 7/24 güvenlikli sevgili dostlar. Şunu da belirtelim içeriye geçmeden. Şurada görmüş olacaksınız sevgili dostlar. Bu bahçe inşaat alanına girmemesi için aslan pankartların orada dolmuş yolu geçiyor sevgili dostlar. Dolmuş yolu durağı orada. Her 10 dakikada bir buradan bir dolmuş geçiyor. Hem Altınkum'a hem Mavişehir'e sevgili dostlar. Burada kesinlikle ulaşım sorunu yaşamayacaksınız. Dediğim gibi Sağtur Gümüşkum plajına sadece 1 kilometre mesafede, Altınkum'a ise 10 ila 15 dakika arası bir araç mesafesinde sevgili dostlar. Şunu da belirteyim. Her bir bloğumuzun ayrı bir bahçe girişi var. Burada da aynı şekilde bu bloğumuzun girişi buradan. Dediğim gibi inşaat süreci devam ediyor. Ufak tefek eksikleri var. Bu eksiklerden bir tanesi de şu bahçe girişimiz. Yeşil alanımız gayet geniş sevgili dostlar. Bahçe peyzajımız bitmiş. Çimlerimiz yeni zaten biçilmiş. Çok güzel görünüyor gerçekten. Evet sevgili dostlar, villamızın dış cephesini biraz gösterip içine geçelim. Dediğim gibi her bir villanın kendine ait bölümü var. Burada da aynı şekilde ufak bir bölüm olacak. Sizin alanınız buradan şöyle size ait bir alan olacak. Şu an tanıtacağımız villaya ait. Dış cephemiz gerçekten muhteşem görünüyor. Bir iki tane panjurumuzu biz açamadık elektrik aksamından dolayı. Dediğim gibi inşaat süreci devam ediyor. Girişimizde bizi güzel bir kış bahçemiz karşılıyor sevgili dostlar. Kış bahçemizde yaklaşık 20 metrekare genişliğinde şöyle kış bahçemizin tamamında sürgülü camlar konmuş sevgili dostlar. Siz burada oturunca dilerseniz burayı kapatıp oturabilirsiniz. Kışın dilerseniz yazın açıp oturabilirsiniz. Aynı şekilde hem bahçe yeşil alana bakıyor. Yani siz burada karşınızdaki villayın böyle iç içe olmayacaksınız. Bahçe peyzajını görüyorsunuz. Aynı şekilde olimpik bir havuzu manzarası var. Sevgili dostlar, villamız dediğim gibi gayet büyük sevgili 3+1 3 ayrı WC banyodan oluşan gayet güzel bir villa. 64 villalık bir sitenin içerisinde birinci etapta bulunan güzel bir villamız. Kış bahçesinden sonra salona çıkıyoruz sevgili dostlar. Salonumuz 30 metrekare genişliğinde gayet güzel bir salon. Onunla beraber 10-15 metrekare genişliğinde yine güzel bir mutfağımız var. Yani size kısmi ayrı mutfak diyebilirim. Zeminimizde güzel 60'a 60 bir gri seramik tercih edilmiş. Aynı şekilde tavanımızda da güzel bir led spot çalışması yapılmış. Ters bir tavan yapılmış sevgili dostlar. Boya tercihimiz çok güzel kesinlikle. Güzel Jotun bir boya tercih edilmiş. Kaliteli bir boya kullanılmış sevgili dostlar. Dediğim gibi evimizin tamamında full akıllı sistem. Şuradan size göstereceğim. Burada Alarm sisteminin tesisatları var sevgili dostlar. Burada da yangın sistemi tesisatları var. Panelimiz, akıllı TV panelimiz de buraya gelecek. Siz buradan evinizin girişini çıkışını yapabilir. Aynı şekilde telefonunuzu buraya bağlayabilir. Telefonunuzu evinizi uzaktan kontrol edebilirsiniz. Şurada da yine elektrik panomuz kapının arkasına konmuş sevgili dostlar. Mutfağımız gayet güzel, gayet şık. Bütün mutfak dolaplarımız İstanbul'dan getirildi sevgili dostlar. Kaliteli güzel bir malzeme. Renk seçimi zaten kesinlikle bence muhteşem. Aynı şekilde tavana kadar çıkan bir dolabımız var sevgili dostlar. Gayet şık görünüyor. Evyemiz, dolabımız vesaire gayet güzel görünüyor sevgili dostlar. Videonun içerisinde de ara ara hatırlatacağım size. Bizimle irtibata geçtiğiniz süre içerisinde yani bu evden herhangi bir komisyon talep etmeden, herhangi bir komisyon talep etmiyoruz. Onu da belirteyim. Bu eve sahip olmak istiyorsanız bizimle irtibata geçin. Evet, hemen salonda güzel merdiven altı var. Güzel bir WC çalışması yapılmış merdiven altında aynı şekilde. Hemen salonla bir yukarı geçeceğiz sevgili dostlar. 3+1 demiştik sizlere. Yukarıyı tanıtıp yavaş yavaş bitireceğiz videomuzu. Birinci katta sevgili dostlar bizi iki odamız karşılıyor. Bir de WC banyomuz var. Üst katta da aynı şekilde bir yatak odamız var. Bir giyinme odası var sevgili dostlar. Bizi girişte, birinci katımızın girişinde hemen güzel bir yatak odası karşılıyor. Bu yatak odasını tanıtalım önce sizlere. Sevgili dostlar, burada bir PVC'miz, panjurumuz kapalı. Onu biz açamadık. Elektrikler tam açılmamış, elektrik gelmediği için. Tavanımızda güzel bir LED spot çalışması yapılmış. Renk seçimi dediğim gibi gerçekten muhteşem bir renk seçimi var. Yani duvarlarda farklı farklı renkler uygulanmış. Mimari çalışma sevgili dostlar. Zeminimizde yine 60'a 120 bir seramik çalışması var. Evimiz, villamızın tamamında ısı pompası için tesisat döşenmiş. Yani yarın öbür gün buraya doğalgaz gelirse şayet siz onu da oraya bağlayabilirsiniz. Birinci katımızda iki ayrı odamız var. Odalarımız gayet geniş, gayet güzel bir odalar. Biz aynı şekilde bu panjuru da kaldıramadık. Onu da belirteyim. Biraz karanlık görünecek. Ama bugünlük böyle tanıtacağız. Yapacak bir şey yok. Sevgili dostlar, onun için sizden özür dilerim. Tavanımızda yine şekilde ters bir tavan çalışması yapılmış. Gayet güzel, gayet şık görünüyor. Burada da havuzlar için bir yer ayarlanmış. O da gayet şık görünüyor. Zeminde yine 60'a 120 bir seramik. Renk tercihimiz harika. Yine birinci katta güzel bir WC banyo çalışmamız var. Hilton lavabomuz gayet şık görünüyor sevgili dostlar. Seramik siyah tonlarında bir seramik tercih edilmiş. Zeminde yine 60'a 120 gri bir seramik tercih edilmiş. Aynı şekilde duşakabin bölümünde de güzel ahşap dekor bir seramik tercih edilmiş. Duşakabinimiz takılmış, Hilton lavabomuz takılmış sevgili dostlar. Klozet vesaire takılmış. Yani villamız sadece temizlik dışında herhangi bir eksik kalmadı. Elektrik aksamında ufak eksikleri var. Onun dışında herhangi bir eksik kalmadı. Yukarı çıkınca bizi alüminyum bir korkuluk, bir tutamaç karşılıyor. Gayet güzel, gayet şık görünüyor kesinlikle. Aynı şekilde villamızın tamamında süpürgelikleri göreceksiniz. Bu alt bölümde süpürgeleri de takılmamış. Ama alt bölümde takılacak çok şık ahşap bir süpürgelik takılmış.
Sevgili dostlar, bizi ikinci katımızda şurada bir giyinme odamız var. Burada bir yatak odamız var. Şurada da bir WC banyo alanımız var sevgili dostlar. Ebeveyn banyosu dediğimiz bir WC banyo alanımız var. Yani bu villayı alan kişiye şöyle söyleyeyim. Burası tek kullanımlık diyebilirim. Şöyle bir kapısı var. Burası sadece bir ebeveyn banyosu, banyolu güzel bir odamız var burada. Yatak odası burada, yatak başı böyle gelecek. Bunun sadece ufak tefek eksikleri var. Onun dışında villamız bitti sayılır sevgili dostlar. Pek bir eksiği yok. Sadece üst katta var. Bir de temizliğimiz var. Evet sevgili dostlar. Şimdi sizlere sitenin manzarasını göstereceğiz. Buradan şöyle bir girişimiz var. Sitenin içerisinde şöyle bir teras girişimiz var. Sizlere göstermek istediğim diğer iki havuzumuzu da buradan çok rahatlıkla görebiliriz. Bir burada, iki şurada hemen güzel bir yeşil alan çalışması yapılmış sevgili dostlar. Havuzlarımız gayet büyük. Burada da güzel bir havuzumuz var. İlk etapta, sevgili birinci etapta insanlar artık oturmaya başladı sevgili dostlar. Üçüncü etapta ise ufak tefek eksikler var. Bu da bu villamızda da ufak tefek eksikler var. Örnek bile tanıtıyor sizlere şu an. Sitemiz gayet güzel sevgili dostlar. Denize çok yakın bir konumda. Altınkum'a, Didim'e çok yakın bir konumda. Evet sevgili dostlar, villanın fiyatına gelince sizlere videonun içerisinde belirtemiyoruz. Hani çünkü fiyat değişiklikleri oluyor bazen, fiyatlar güncelleniyor, biz onu güncelleyemiyoruz. Siz dilerseniz fiyat almak istiyorsanız şöyle söyleyeyim. Şu an mevkisinin en uygun villaları sevgili dostlar. Mevkisinin en uygun villaları etrafta 3 milyona, 3,5 milyona, 4 milyona villalar var. Bu villamız 3 milyonun altında, onu size söyleyeyim. Ama net bir fiyat söyleyemeyeceğiz, kusura bakmayın. Siz dilerseniz bu fiyatı almak istiyorsanız bizimle WhatsApp veya GSM üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Aynı şekilde yorumlar kısmından da size bildirebiliriz. Bizimle iletişime geçerseniz fiyatı size sunarız. Sevgili dostlar, dediğim gibi bu villaya sahip olmak istiyorsanız bizimle iletişime geçin. Bugünlük de New Optimum İnşaat olarak videomuzun sonuna geldik. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.